Yani oğlandan bahsedip benim şimdi sinirlerimi...
Agah, oğlumuzla ilgili sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Agah'cığım, Cenk'le ilgili bir şey demeyecek misin?
Düşünmem lazım Şeniz. Düşünmem lazım. Hadi kalkalım artık.
Ah işte yolcumuz da geldi. Müjde Cenk. Baban seni Amerika'ya geri yolluyor.
Annenle konuştuk. Benimle endişelerini paylaştı. Ben de hak verdim. Düşündüm, taşındım. Baba ocağı sana yaramadı. iki bin yirmiye de az kaldı şurada. Florida'da açacağımız ofisin altyapı çalışmalarında işe başlarsın. Ee? Zahmet et de bir şey de. Seni konuşuyoruz, seni. Manavın oğlunu değil.
Bu uzaklaştırma emri biraz sert olmadı mı sence baba? Ya kızı değil, Nedim'i cezalandırıyorsun, Nedim'i. Bunu gerçekten göremiyor musun ya? Kıza uzaklaştırma emri. Oğluna Amerika bileti, oh! Söz geçiremediğin herkesi öyle uzaklara atacaksın yani, öyle mi baba?
Ne dediysen o. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Babanı duydun. Kalem kırıldı. Yakında Amerika'ya uçuyorsun. İyi yolculuklar canım.
Saygısız, saygısız it herif. Duydun mu? Ben Amerika diyorum, o bana kalkmış hemşire diyor. Nasıl bir kız bu ya? Melek dedik, şeytan çıktı. Ama hata bende. Kendi ellerimle musallat ettim başımıza. Bir gözüyle yeğenimi, diğer gözüyle oğlumu darmadağın etti. Ama ben de Agah Karaçay'sam o büyüyü...
Hı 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 hı. Bozarsın Agah'cığım, bozarsın.
Sen kocanla dalga mı geçiyorsun?
Aa, çok mu belli ediyorum?
Sen kocanı...
Ben kocamı sadece gerçeklerle yüzleştirmek istiyorum. Her zamanki gibi. Cenk'i Amerika'ya göndermek doğru karar. Oğlumuzu kurtarır. Uzaklaştırma emri tamam Nedim'i kurtarır ama bizi o kızdan kurtarmaya yetmez.
Ne yapalım Şeniz? Zır deli bir kızdan kurtulmak için tazı tarağı toplayıp biz de mi Amerika'ya?
Ya o kızın bir eli Nedim'de, bir eli Cenk'te. Tamam evet ama kızın derdi ikisi de değil. Kızın derdi kardeşi. Bu kız bir evlilikle sınıf atlayıp hayatını kurtaran kardeşine niye bu kadar düşman oldu? Çünkü senin gelin adayın oydu. Ama kardeşi Nedim'in durumunu kullanıp onu devre dışı bıraktı.
Ablanın hakkını, aslan payını kardeşi kaptı. Hemşire de gözünü oğlumuza dikti. Bu kızın kardeşinden tek farkı sadece daha akıllı olması. Adımlarını küçük hesaplara doğru değil, büyük hedeflere doğru atması.
O kız için her şeyi söylerim ama...
Ama para peşinde diyemezsin. Çünkü o kız senin gibi bir adamın bile gözünü boyamayı başardı. Bak bütün bu yaptıklarından sonra bile hala bu kız para peşinde diyemiyorsun. Bu kız çok tehlikeli Agah. Bu kız kardeşi gibi değil. Bütün o hesapları, ucuzlukları böyle kabak gibi ortada değil. Bu kız tam bir oyun kurucu. Ve eğer sen bana izin verirsen ben bu oyunu o kızın anladığı dilden tek bir seferde bozarım.
Tamam mı? Gidiyor mu adamlar?
Gidiyorlar Agah'cığım, gidiyorlar.
Bak Şeniz, sana izin verdim. Verdim ama sen de bana bir söz verdin. Karaçay soyadına yakışmayacak hiçbir şey yapmayacaklar. Bu işi yol yordamıyla halledecekler değil mi? Karşımızdaki ne de olsa genç bir kız. Delirsek de sövsek de nihayetinde gelinin kardeşi. Söyledin değil mi adamlara Karaçay'ın adına leke sürmeyecekler?
Söyledim tabii ki hayatım, söyledim.
Ne yaptınız Cemre'ye?
Anlamadım.
Abla, Ahmet abi seni istiyor.
Karaçaylar bu iyiliğini kat kat ödeyecek Ahmet kardeş.
Siz merak etmeyin. Bundan sonra bizim buralarda hiçbir yerde çıkamaz.
Eyvallah.
Ahmet Bey, o adamlar benim için mi geldi? Bir şey yaptı mı size?
Sen kim oluyorsun da utanmadan babandan hesap soruyorsun? Bir de utanmadan o kız için karşıma dikiliyorsun dingil.
Sen sırf babana inat olsun diye o kızı büyüttün ama abarttın artık. Hadi git valizini hazırla. Yakında Amerika'ya uçuyorsun.
Lan sırf bana inat olsun diye tutturdun Cemre Cemre diye. Sırf benim lafımı çiğnemek için kuyruğunda dolanıp duruyorsun. Ama ben de Agah Karaçaysam o kızın kuyruğunu alırım, senin ayağına dolarım. Doladım da!
Baba, son kez soruyorum. Cemre'ye ne yaptınız?
Duyuyor musun oğlunu? Son kez soruyormuş. Son kez! Manyağa bak manyağa! Ulan Allah verdi demem. Alırım seni ayağımın altına. Dingil!
Babanı daha fazla kızdırmadan git valizini hazırla.
Yok öyle valiz valiz. Önce adam olup o lafın devamını getireceksin. Ne demekmiş lan son kez sormak? Tehdit mi ediyorsun sen babanı? Astım kestim desem ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun? Ne sandın lan sen babanı? Ayakkabı markası mı? Agah Karaçay var senin karşında. Babam var baban. Edepsiz. Canın eğlence istedi diye, babanın arabasının yolunu kesip kız indirdin diye. Sen babanı yolundan çevireceğini mi zannettin? Dangalak! Babasının arabasından kız indirmiş de meydan okumuş. Sonra ne olmuş? Kız bara pavyona düşmüş. Bitli otel odalarında kalıyormuş. Ya! Senin ipinle kuyuya inen, yerin yedi kat dibine düşmediğine şükürler etsin be. Sen anca hevesini alıncaya kadar el alemin kızına masal okursun, masal. Bitmedi. Bak şimdi zibidi. Senin rüzgarın baban esinceye kadar. Çünkü sen kestiğin o yolun sonuna kadar yürüyecek adam değilsin. Babana meydan okumak yürek ister. Yürek. Şurada sakatat değil. Mangal gibi yürek ister. O da sende yok. Yıkıl karşımdan.
Kalkmış bana hesap soruyor. Dingil. Hayvan herif.
Demek babaya meydan okumak yürek ister.
Agah. Söylediklerim biraz fazla ağır olmadı mı sence de?
Kızı halletmişler mi?
Agah oğlumuzdan bahs...
Kız! Teklif ettiğimiz parayı almış mı?
Almış. Agah'cığım. Almış.
Ne demek bu şimdi? Biz böyle anlaşmadık seninle. Biz bir de ona para mı verdik?
Yukarı çık kocanla ilgilen. Boyunu aşan işlere burnunu sokma.
Cenk bu yüzden mi köpüre köpüre gitti?
Boyunu aşma.
Hiç normal bir gidiş değildi. Hiç normal değildi.
Cenk Bey'in valizini...
Ne?
Şeniz Hanım yok mu?
Ne valizi ya? Ne demek Cenk Bey'in valizi? Cenk nereye gidiyor?
Amerika'ya dönüyormuş Ceren Hanım.
Bravo Cenk, bravo. Telefonlarını da açma sen, böyle devam et. Bu kafayla gidersen Amerika'dan dışarı adımını atamayacaksın.
Cenk Amerika'ya gidemez.
Senden mi izin alacaktı oğlum gitmek için? Yarın Amerika'ya gider, öbür gün Avustralya'ya gider. Özgür bekar adam isterse dünya turuna çıkar. Hiçbir şey yapamazsın. Çocuğunu doğurup kocanın dizinin dibinde oturmaktan başka hiçbir şey yapamazsın.
Gidemez. Gidemez diyorum.
Canım benim. Yoksa sen hala oğlumla ilgili rüyalar mı görüyorsun?
Benim rüyam karnımın içinde. Kocan dediğin rağmen, sana rağmen. Yemin ediyorum ki bir gün o rüya gerçek olacak. Sen bile, sen bile Şeniz Hanım, beni karnımdaki rüyadan uyandıramazsın. Oğlunu dünyanın bir ucuna göndersen bile uyandıramazsın.
Cenk Karaçay'da yeni bir şey yok. Yarım yamalak cesaret gösterilerinden ötesi yok.
Senin rüzgarın baban esinceye kadar. Çünkü sen kestiğin o yolun sonuna kadar yürüyecek adam değilsin.
O zaman Cenk Karaçay rüzgarı esmeye başlasın.
Ya abla kusura bakma. Odayı artık başkasına vereceğiz de.
Bitti. İşim bitti zaten.
Abla vallahi bizim buralarda kimse senin gibi kovulmaz. Yani hep verdiğiniz üç kuruş, kaldığımız küçük bir delik oda der, giderler zaten. Bir seni gördüm kovulan. Ya vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Boş ver. Ben anladım, sen boş ver.
Ağzını bile açma, beni dinle. Nedim'i kurtarmaya cesaretin var mı? Çünkü eğer varsa sana bir teklifim var.